Bu nasıl?
Utanın arkadaşlar, utanın. Neco balondan Mona Lisa gibi eserler yapıyor. Siz bir balonu şişiremiyorsunuz.
Şişmiyor bunlar Hüseyin.
Ya be be.
Neco abi sen nerede öğrendin böyle balon şişirmeyi?
Gelirken ben palyaçoluk yaptım.
Ne yaptın abi?
Palyaçoluk yaptım.
Vay, palyaçoluk yapmış.
Palyaçoluk yaptın demek.
Evet.
O zaman hazırlan Neco. Akşama şov yapacaksın. İyi de o.
Ben emekli oldum.
Ne? Emekli mi oldun? Emekli olunmaz bu işte. Sanatta emekli olunmaz. İyi de o, akışa yaz.
Tamam abi, akşam sen de çıkıyorsun programda Neco abi.
Yapma ya.
Tabii.
Aynen Neco. Hadi beyler, siz şişirmeye devam edin. Şükrü beni takip et.
Gidelim abi.
Aslanım benim.
Kız, palyaçodan korkulur mu kız? Palyaço böyle şirin mi şirin, tatlı bir şey yani.
Ya neresi şirin onun? Hiç bana şirin gelmiyor.
Kız palyaçodan korkulmaz. Hem bak sana bir şey söyleyeyim mi? Sen hamile olduğundan beri huyunu değiştirdin, karakterin değişti senin. Kız sana bir şey diyeyim mi? Hani benim ex aşkım Remzi Bey vardı ya, ondan korkmuyordun. O da palyaçoydu.
Hayır yani Cici Baba'nın içinde gerçek bir insan var, onu biliyordum ben. Ya ben geçen bir film izledim, tamam mı? Bir tane palyaço var, böyle suların içinden çıkıyor, katil. Herkes öldürdü. Ay ben o geceden beri kabuslar görüyorum, çok korkuyorum artık.
Ay tamam Hatice'm, tamam. Konuyu kapatalım artık, palyaço yok yani.
Ama sürekli palyaço diyorsun, aklıma geliyor.
Ya, ya demiyorum ya, kapatalım diyorum. Tamam o zaman şöyle diyorum, ben böyle bir şey dersem anlarsın.
Ya evet, ismi lazım değil, tamam.
Tamam ismi...
Bundan sonra demeyeceğiz.
Buyur abi.
Değerli dostlarımız, Hatice ve Şükrü'nün biricik çocukları Fotito'nun Baby Şifır'ına hepiniz hoş geldiniz. Fakat bu gecenin anlam ve önemini unutmayalım. Bu zorlu yolda Hatice ve Şükrü'ye maddi desteğimizi asla ama asla esirgemeyelim. Evet, yiyelim içelim, göbeklerimizi atalım, altınlarımızı, nakitlerimizi elden ele dolaştırıp bana doğru uzatalım.
Aa, ne parası Hüseyin?
Boyun posun devrilsin Hüseyin. Bu güzel günü paraya bağladın ya sen. Yuh!
Neyse, lafı çok uzattım. İnşallah Potito en yakın zamanda aramıza gelir.
Amin.
Ay sağ olun, var olun dostlar. Geldiğiniz için çok teşekkürler.
Evet Şükrü, bas bile!
D J Şükrü, eğlencenin tek adresi.
Hadi beyler.
Evet. Şimdi sıra geldi eğlenceli oyunlarımıza. Ay.
Hatice'm ne oldu? İyi misin?
İyiyim iyiyim, merak etmeyin. Tekme attı Potito galiba, içeride o da eğleniyor.
Oyunlardan önce şu nakitimizi arkadaşlarımızdan bir alsak diyorum. Yani hediyelerimiz sabırsızlıkla bekliyorlar ya.
Hüseyin ne hediyesi? İnsanlar gelmiş işte.
Adamı hasta etmemine sonra kalmasın dedim.
Ya oğlum ne hediyesi oğlum, ayıp artık ya, misafirler gelmiş. Hadi Hatice'm ne oynuyoruz kızım?
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz elimde iki tane içi süt dolu biberon var. Şimdi bakalım bu süt dolu biberonları en hızlı kim bitirecek?
Bu antin kuntin oyunlar nereden çıktı Hatice?
Cikletten çıktı.
Görüyorsun değil mi abi? Hatice'm nasıl da eğleniyor.
Evet. Şimdi de çekiliş yapacağım ve ilk yarışmacımızı belirliyorum. İlk yarışmacımız Potito'nun babası Şükrü.
Oley!
Evet, hemen ikinci yarışmacımızı belirliyorum. Ve ikinci yarışmacımız Potito'nun tontiş eniştesi Hüseyin.
Hüseyin, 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 Hüseyin.
Kes! Ben biberondan bir şey içmem.
Olmaz öyle şey. İçeceksin oğlum, adettendir ha.
Hadi bakalım beygir mühendisi. Bir dikişte içiver şimdi biberonu. Hadi.
Cesedimi çiğnemeniz lazım, cesedimi. Erkek adam biberondan süt içmez.
Hüseyin, o zaman hediye faslını unut. Biter bu gece.
Adamı hasta etmemine içmem ben.
Hadi Hüseyin, iç şu biberondan süte. Ben de bir canlı yayın yapayım.
Bana bak, canlı yayın falan yapma oğlum. Habercilik yapma, git çay yap.
Hüseyin, Hüseyin,
Şükrü, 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 Şükrü.
Hüseyin, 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 Hüseyin.
Hüseyin hadi. Hadi Hüseyin
Hadi Şükrü abi.
Şükrü, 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 Şükrü.
Bravo Şükrü abi.
Ben kazandım.
Yok, yok Hüseyin ya.
Ben.
Şu kadarcık biberonu bitiremedin yani.
Bravo Şükrü abi. Sana da bu yakıştırdı. Bravo.
Hüseyin, sana bundan sonra çayı biberonla vereceğim. Çok yakıştı.
Çektin mi Yakup? Çektin mi oğlum, doğru söyle. Bak adamı hasta etme.
Ama Hüseyin abi.
Sil onu.
Abi.
Sil onu.
Abi ne yapıyorsun? Yarışma yapıyoruz burada ya.
Ay kocacığım benim ya. Yine kazandı.
Evet, Patito. Baban kazandı. Baban. <laughs>
Bravo Şükrü abi.
Ben kazandım ben.
Evet. Şimdi de Potito'nun doğduktan sonra yiyeceği mamalardan sizin için hazırladık. Bakalım bu şanslı kişi kim olacak? Yiğido.
Alayım.
Buyur.
Bu ne böyle? Bu çok kötü. Nasıl yiyecek çocuk bunu?
Ver ver. Ne kadar güzelmiş. Sen ağzının tadını bilmiyorsun Yiğido.
Ama o Yiğido'nun. Yani o yiyecek.
Vermem, ben yiyeceğim.
Ya yarışmayı bozuyor. Ah.
Neyse arkadaşlar, oyun kısmına birazcık ara verelim. Şu nakit kısmına gelelim.
Şey Hatice'm, iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim.
Ah, çok şükür. O zaman size son bir sürprizimiz var. Hadi Neco sen git hazırlan da gel.
Ver, ver bana.
Hüseyin yeter artık ama her şeyi nakite bağlıyorsun.
Adamı hasta etme Emine. Ve şimdi sizlere birini davet edeceğim. Hemen ardından sabırsızlıkla beklediğiniz nakitli hediye bölümüne geçeceğiz. Evet, karşınızda Palyaço Neco!
Merhaba.
Ah, yaklaşma sakın gelme.
Korkma Hatice'm korkma. Neco, Neco, Neco.
Hayır.
Seni tanımadı Hatice'm.
Git, git, git. Gelme, gelme. Dur, dur, dur. Ah, ah, git, gitsin, gitsin, gitsin.
Git, git Neco git.
Git Neco.
Git.
Evet, Neco'ya kocaman bir alkış. Evet, şimdi sırada nakitli hediye kısmı var. Buyurun beyler.
İyi misin kız?
Ah, geliyor, geliyor, Bu sefer kesin geliyor.
Ay vallahi de bebek geliyor. Ay hadi kız. Ama niye? Hatice doğuruyor. Hadi.
Potito, acil doğum eylem planı başlasın. Potito geliyor.
Durun arkadaşlar, durun arkadaşlar. Şu hediye bölümünü atlamayalım lütfen, lütfen.
Bırak abi Hüseyin abi hadi.
Alo, Neco, aracı hazırla Neco. Abi, çanta arabada mı?
Arabada.
Şimdi herkes sakin olsun. Hastaneye en kestirme yoldan gideceğiz, tamam? Tamam.
Vallahi geliyor Patito.
Hadi gidelim.
Hadi Hatice. Hatice.
Dayan Hatice. Dayan Hatice.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.